Kardeşlerim öyle hadisler var ki Allah'ın zikredildiği meclislerde bulunmak. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, günahkar olarak girer, daha şuradan ayağa kalkmadan affedilmiş olarak çıkar. Bu kadar kıymetlidir ha. Bak Allah iftihar eder diyor meleklere karşı, kullarıma bakın der. Büyük nasip kardeşlerim. Şöyle bir dışarı bakın, şu saatte insanlar nerelerde? Hangi meclislerde? Cenab-ı Hak bize lütfetmiş ya. İsminin zikredildiği bir meclise bizi toplamış yani. Buna çok hamd etmemiz lazım. Hamd edelim ki, şükredelim ki nimet elimizden alınmasın. Ama kardeşler bizde de bir hastalık var. Bu hizmetin yazı ayrı, kışı ayrı. Halbuki ölümün yazı kışı var mı Ahmet abi? Ha bugün mezarlığa gittik değil mi? Takır takır böyle gömüyorlar, açmışlar. Bir anda 4 tane 5 tane birden geldi gömdüler. Biz zannediyoruz ki Azrail Aleyhisselam yazın bize dokunmaz ya. Böyle keyfimize bakalım. Hayat bize dışarıda gülümsüyor ya. Yaz geldi ya, böyle bir rehavet çöküyor ya insanlara. Manevi atmosfer bozuluyor kardeşlerim günahlardan dolayı. Bizim daha çok sıkı sarılmamız lazım. Vallahi ölümün yazı kışı yok kardeşler. Her gün 350 bin 350 bin tak tak alıyorlar yani. Onun için sıkı sarılmak lazım. Şimdi Allah iftihar ediyor bak buradaki kullarla. Rabbimize sonsuz hamdolsun ha. Kardeşlerim iblis de iftihar ediyor. Kendi askerleriyle. Çelmeyi taktı düşürdü ya. Aferin diyor. Askerlerin sırtını sıvazlıyor. O günahın hele içine soktuysa, günahın bir günah mekanındaysa onun da sırtını sıvazlıyor. Şimdi gideceğin orada Abdurrahman Hoca 45 dakika çekilir mi ya? Şimdi ölümden bahsedecek, canını sıkacak, lezzetini kaçıracak. Ya şu değil mi? Bahar mevsiminde Risale'de geçiyor ya. Yolculuk bizim nemimize lazım. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Değil mi? Raks edelim, eğlenelim Ahmet abi ya. Ya ah kardeşlerim ah. Neler kaçırdıklarını bir bilse kardeşler. Vallahi şu kapıda yatarlar. Vallahi yatarlar ha. Allah'ın bir kulu onunla iftihar etmesi meleklerine karşı nasıl bir şeref olduğunu idrak edemeyenler. Allah ayağını kaydırıyor kardeşler. Biz nasipliyiz belki. Elhamdülillah. Değil mi? Nasibimiz var ki geliyoruz. Kardeşler bundan büyük şeref var mı ya? Var mı? Allah'ın kulum demesinden, kulum da ötesine de geçtik. İftihar ediyor diyor. İftihar etmesinden cesur daha büyük bir şeref var mıdır ya? Rabbimiz ayaklarımızı kaydırmasın. Hazreti Davud diyordu ki aleyhisselam, şimdi daha iyi anlaşılıyor manalar? İhya'da okumuştum herhalde. Eğer ki diyor ya Rabbi benim şu ayaklarım senin zikredildiğin bir meclise uğrar. Oraya diz çökmezse sen bu ayakları kır. O ayaklar kırılmaya layıktır. Anlayamıyorsun değil mi? Yani ne diyorsun yani? Niye kırılsın o ayaklar? Neden mahrum kalıyor? Allah belki seni isminle zikrediyor. Belki seni göstererek kullarına seninle iftihar ediyor. Böyle bir nimetten mahrum kalıyorsun. Fezkurûni ezkurkum diyor Rabbimiz. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Senin zikretmen güzel.